Sky Televizyonu'ndan Yaşam ve Ben programından herkese mutlu günler değerli izleyenler. Bugün yine çok önemli konu ve konuklarla saat 15'i gösterene kadar sizlerle birlikte olacağız. Stüdyomuzda bugün iki değerli isim olacak. Cengiz Yıldız ve Onur Karahalil. İzmir Menemen Cumhuriyet İlköğretim Okulu Müdür ve Müzik Öğretmeni kendileri. Türkiye'de gerçekten çok önemli olan bir projeye adım attılar. Yaklaşık 2 aydır devam eden bu proje kapsamında neler yer aldı? Proje nedir? Detayları nelerdir? Ülkemize neler, ne gibi katkıları olacak? Merak edenler için öncelikle stüdyomuzdaki konuklara hoş geldiniz diyeceğim ben. Öncelikle Cengiz Bey, Cumhuriyet İlköğretim Okulu Okul Müdürü ve Onur Bey, müzik öğretmeni. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyoruz.
Evet, öncelikle projenin ismini hemen ekran karşısındaki izleyicilerimize hatırlatmak istiyorum ben. Avrupa Sanat Tarihi ve Ortak Kültürel Mirasımızda Sanatsal Kökenliliğin Çeşitliliği. 9 ülke kapsamında gerçekleştirilen çok önemli bir proje.
Evet.
2 aylık bir süreçten bahsediyoruz.
Evet.
Öncelikle proje nasıl bir proje? Size gelişi nasıl oldu? Kısa bir şekilde bilgi alabilirsek.
Öncelikle teşekkür ediyoruz. Hem bu projeyi hem de kendimizi ifade etme noktasında bize bu fırsatı sağladığınız için. İzniniz olursa bu projeye geçmeden önce burada olmamızın sebebi olarak gördüğümüz ve biraz da projeyle ilgili düşüncelerinden faydalandığımız Ulu Önderimiz Atatürk'ü bir kez daha anmadan alamayacağım kendimi. Onun özellikle sanatla ilgili söylediği söz bizim kılavuzumuz oldu. Sanatsız kalmış bir toplumun hayat damarlarından biri kopmuş demektir. Sözü özellikle bizim bu anlamda parolamız oldu. Biz şunu çok iyi biliyoruz ki araştırmalarımızda da hep şunu gördük. Toplumların gelişme tarihlerinde sanatın çok önemli olduğunu gördük. Özellikle bireylerin ölçülü olmasında, fikir üretebilen bireylerin yetişmesinde sanat genelde birinci rolü oynadı. Bu anlamda bu projeyle ilgili çalışmalarımızı bu ilkeyi göz önünde tutarak sürdürmeye çalıştık bu 2 aylık süre içerisinde ki bundan sonra da 2 yıl devam edecek bir proje bu. Projemizin adı da sizin dediğiniz gibi Avrupa Sanat Tarihi ve Ortak Kültürel Mirasımızda Sanatsal Kökenlerin Çeşitliliği. 9 ülkenin ortak olduğu bir proje bu. Projenin koordinatörlüğünü Fransa yapıyor. Ülkemizde de bu projeyi temsil etmek üzere okulumuz seçildi. Yani Menemen Cumhuriyet İlköğretim Okulu seçildi. Bu projenin amacı şu: Sanatsal ve kültürel kökenleri keşfedip paylaşarak öğrenci ve eğitim topluluklarında Avrupalı kimliğini geliştirmek. Bu çalışmalar okullar arasında üretim çalışmaları, değişim gezileri ve her ülkenin sanat ve kültür kurumlarıyla ortaklıklar kurmak açısından ciddi fırsatlar sağlayacak bu proje. Bununla birlikte öğrenciler arasında bilgi ve bilişim teknolojileri sayesinde diğer Avrupa dillerinin öğrenilmesini de bu anlamda tetikleyecek.
Evet.
Ve şunu da söyleyeyim, bu proje kapsamında yapılan çalışmalar sanatsal eğitim ve tarih ağırlıklı olacak. Bunun dışında 2 yıllık bir süreci kapsayan bir çalışma. Bu 2 yıl içerisinde belli dönemler ayırdık. Her döneme farklı alanda çalışmalar yapacağız.
Evet, belirli bir çalışma takvimi neticesinde bu süreçlerde farklı etkinlikler söz konusu olacak.
Evet.
Öncelikle şunu belirtmekte fayda var. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı olarak birçok proje yıllardan beri okullar arasında gündeme geliyor ama bu başlı başına aslında çok ayrı, çok farklı bir proje. Ekran karşısındaki izleyicilere de muhakkak hatırlatmakta fayda var. Ve her şeyden önce Türkiye'de öncülük yaptığınız ve çok önemli bir misyon yüklendiğiniz bir proje. Şu anda sadece Türkiye'de Menemen İzmir Cumhuriyet İlköğretim Okulu'nun üstlenmiş olduğu bu 2 yıllık süreçte Türkiye'yi tamamıyla orada temsil edeceği ve burada da bizim aslında farkında olmadığımız birçok şeyi fark etmemizi sağlayacak bir proje. Sizinle daha önce de konuştuk program öncesinde. Bu projenin aslında biraz da farkındalığı, sahip olduğumuz bir takım değerleri biraz daha fark etmemizi sağlayacağını söylediniz.
Evet.
Ona biraz değinirsek.
Bu projeyle ilgili Ulusal Ajans'tan biliyorsunuz Türkiye'de bu Avrupa Birliği ile ilgili projeleri değerlendirip onaylama yetkisi tümüyle Ulusal Ajans'ta. Bu proje kapsamında biz değerlendirip seçildikten sonra arkadaşlarla hemen bir toplantı yaptık, öğretmen arkadaşlarımızla. Şuna inanarak yaptık bu toplantıyı da. Biz bu proje içerisinde Menemen Cumhuriyet İlköğretim Okulu'nu değil, kendimizi de değil, bütün bir Türkiye'yi, bütün bir Türk halkını temsil edeceğiz. Bu inançla, bu bilinçle, bu proje içerisinde çalışmalarımızı gerçekleştireceğiz. Yüklendiğimiz sorumluluk gerçekten çok ağır. Yani onlara bizlerin ne olduğunu, kültürümüzün ne olduğunu, kendimizi en iyi şekilde ifade edebilecek materyallerle, kaynaklarla gitmemiz gerekiyor. Bu anlamda ne olduğumuzu net bir biçimde ortaya koymamız gerekiyor düşüncesiyle oraya da gittik. Bundan sonraki çalışmalarımızda aynı bilinçle, aynı sorumlulukla devam edeceğiz. Ve ilk ziyaret ettiğimiz ülke Fransa'ydı. 16-17 Eylül ile 23 Eylül tarihleri arasında Fransa'daydık. Ekim pardon.
Ekim.
Ekim, evet. Özür diliyorum.
Estağfurullah.
Ve ilk gittiğim zaman ben farkındalık kavramının ne olduğunu, asıl ne olduğunu orada anladım. Yaşayarak.
Kendimizin ne olduğunu orada anladım. Türk halkının kültürünün, insanlığının ne olduğunu orada gördüm. İnsanın iki boyutu var. Akıl boyutu, bir de duygu boyutu. Şu bir gerçek ki akıl boyutu da bizde çok fazla ama duygu boyutu bizde mükemmel durumdaymış. Yani paylaşmak, dostluk, komşuluk ilişkileri, misafirperverlik, merhamet ki bizde bile şey ilkesi esastır. Yani bir insanların hata yapabileceğini kabul ederiz biz. İnsanların her zaman ikinci bir fırsatı vardır bizde. Bizim anlayışımızda bu vardır. Affetmek büyüklüktür bizde. Ama Avrupa'da şunu gördük. Evet, şehirleri çok temiz, sokakları pırıl pırıl. İki gün kar yağdı, bir günde yağmur. Sokaklarında işte ayakkabımız çamur bile olmadı ama şu dediğim bizim ülkemizin çamuru bile o kadar değerliymiş ki bunu anladım.
Ama gel gör ki. <laughs> Evet.
Öpülesi de değerde hem de. Yani kendi adıma söyleyeyim, ben bunu fark ettim ve kendi kültürümüze bir daha farkına vararak, büyük bir hayranlık duyarak, sevinçle, büyük bir heyecanla ve büyük bir özlemle geri döndük.
Evet, bu Ekim'de Fransa yapılan ziyaretin asıl amacı neydi? Bu ilk ziyaretti. Orada neler konuşuldu, neler yapıldı, iş takvimi belirlendi.
Evet.
Neler oldu, neler yaşandı Fransa'da?
Şimdi dediğim gibi bu 2 yıllık bir sürece dağılan bir projeydi. Bununla ilgili Fransa'da bu 2 yıl içerisinde yapılacak olan çalışmaları planlama amaçlı bir toplantı yapıldı Fransa'da. Ki ilk ziyarette hem içerisinde bu dediğimiz işte sanatsal eserleri gezip görmek vardı işin içerisinde ama asıl amaç dediğim gibi bu 2 yıllık süreci hangi çalışmalarla geçireceğiz? Hangi ülke ya da ortaklaşa neler yapacağız? Bununla ilgili bir iş takvimi hazırlanmasıydı asıl amaç. Bu bir haftalık sürenin yaklaşık 4 gününü toplantılara ayırdık. Bu toplantılar sonucunda bir iş takvimi belirledik.
Evet, o iş takvimi kapsamında ilk ziyaret ya da ilk gerçekleşecek bu sanatsal çalışma ne zaman gerçekleşecek? Çalışma takvimi nasıl?
İlk çalışma Kasım ayındaydı.
Kasım ayında mimari miraslarımızla ilgili bir çalışma yaptıracağız öğrencilerimize.
Evet.
Bu çalışma şu şekilde olacak. Proje kapsamında tarihi 5 periyotta, alt periyotta inceliyoruz. Bu periyotlar arasında ilk çağ, orta çağ, modern zamanlar, 19, 20 ve 21. yüzyıl olarak bir dağılım söz konusu. Her döneme ait mirasımız olan bir mimari yapıyı öğrencilerimize çizdireceğiz. A5 boyutunda bir resim kağıdına ve bunu mail yoluyla ortak oluşturduğumuz bir mail adresimiz var. Orada paylaşacağız. Ve buradan diğer ülkelerin de gönderdikleri resimleri, çizimleri görebileceğiz. Bu şekilde bir çalışmamız var Kasım ayında. Daha sonra Aralık ayında büyük bir tarihsel şerit yapılacak Polonya tarafından. Bu bahsettiğimiz ülkelerin her birinin ortak bir mutlaka çalışması var ancak bireysel olarak da çalışmaları söz konusu.
Ülke bazında. Ocak ayında kendi ülkemizde ve Avrupa'da resmi keşfetmek diye bir başlık altında çalışma yapıyoruz. Ve bu çalışmalarla da yine ilgili bilgileri o ortak mailimizde paylaşacağız. Ve bu şekilde devam ediyor aslında. Şubat, Mart ayı her aya bir etkinlik olmuş durumda ve ülkelerin bu çalışmaları yaptıktan sonra ortak mailde birleşmeleri söz konusu. Tabii bunlar yapılırken aynı zamanda ülkeler arasında ziyaretler gerçekleşecek. Biz nasıl ki Fransa'ya gittik.
Gerçekleştiriliyor.
Fransa'ya gidişimizde öğrenci götürmedik ancak bu ilk çalışma ve koordinasyon plan çalışması olduğu için götürmedik. Orada şekil belirlendi. Ne yapmamız, nasıl yapmamız gerektiği hakkında. Mayıs ayında Türkiye ile birlikte 9 ülke bu. Türkiye'ye gelecek bu 8 ülkeden öğrenci ve öğretmenler. Biz onları burada ağırlayacağız. Burada götürülmesi gereken mimari yapılara ziyaret amacıyla götüreceğiz. İzmir'i tanıtmak amacıyla aynı zamanda İl Kültür Turizm Müdürlüğü ile bağlantı kurduk. Onlarla birlikte ve Büyükşehir Belediyesi ile birlikte ortak çalışmalar, planlar belirledik. O yerleri ziyaret yapacağız. Çünkü biz de Fransa'ya gittiğimizde onlar da kendi miraslarını bize tanıtmak adına geziler düzenlediler. Müdür Bey'in bahsettiği gibi tabii ki biz çok daha büyük bir miras üzerinde bulunuyoruz. Ancak bunun altını çizerek söylüyorum, ne kadar farkındayız. Çünkü projenin ismi Ortak Kültürel Miras. Ancak diğer ülkelerin hepsini toplasanız bizim kültürel mirasımızın soyut anlamda söylüyorum tabii ki miktarına ulaşması söz konusu bile olamaz. Değil. Çünkü biz müzik anlamında çok zengin bir altyapıya sahibiz, bir geçmişe sahibiz. Mimari anlamında çok büyük bir geçmişe sahibiz. Edebi anlamda keza yine aynı şekilde görsel sanatlarda olsun ya da işte modern sanatlar dediğimiz günlük sanatlar, mücevher, mobilya tasarımı gibi konular olsun çok fazla zenginliğin üzerinde bulunuyoruz ama dediğimiz gibi yine ne kadar farkındayız orası tartışılır.
Çok fazla zenginliğe sahibiz.
Onlar kendi ellerindeki az miktardaki değerleri bile o kadar itina ve özenle koruyorlar ve aktarmaya çalışıyorlar ki gerçekten bu takdire şayan bir davranış. Biz de aynı şekilde yapabiliriz bunu, çok iyi biliyoruz. Yapabiliriz ancak ilk önce bunun farkında olmamız gerekiyor yapabilmek için.
Farkındalık muhakkak ki önemli olan en önemli şeylerden bir tanesi. Bahsettiğiniz kriterlerde birçok artı özelliğe ve zenginliğe sahibiz. Fakat bunlara ne kadar sahip çıktığımız da çok önemli değil mi?
Tabii mutlaka.
Yani siz tabii ki çok güzel bir misyon üstlendiniz. En iyi şekilde bu 2 yıllık süreçte tabii ki Türkiye'yi en iyi şekilde ifade edeceksiniz. İnsanların da farkında olmadığı birçok şeyi onların farkına varmasını sağlayacaksınız ve bunu en iyi şekilde gerçekleştireceksiniz. Bunun yanı sıra Türkiye'de Özellikle tarihi ve sanatsal anlamda birçok bütçe ayrılmasına rağmen yine de diğer dış ülkeleri gözlemlediğimiz kadarıyla olması gereken yere tam olarak varmadığını düşünüyorum ben. Yani bana katılıyor musunuz bilmiyorum ama birçok zenginliğe gerçekten sahibiz. Fakat bir takım eksiklikler var. İnşallah bunlar da o belirli zaman aşımından sonra daha aza indirgenerek.
İşte o zamanı iyi değerlendirmek gerek. Çünkü hani bu tür şeyler somut olan şeyler.
Evet.
Tabii ki biz umarak söylüyoruz bunu. Umarız diyoruz, inşallah diyoruz ama bunlar kendi başına çok anlamlı olmuyor. Çünkü mutlaka somut anlamda da desteklenmesi gerekir. Örneğin ben Gazi Üniversitesi'nde Halk Bilim bölümünde yüksek lisans yaparken birçok ne yazık ki üzücü olaya şahit oldum bu anlamda. Bu koordinasyon yapan ülkelerin arasında Yunanistan da var. Bizim komşumuz. Tabii ki birçok komşu olmamız sebebiyle ortak ürünümüz var. Ortak kullandığımız müziklerimize kadar ortak şeylerimiz var.
Çok fazla. Çok fazla.
Ancak tamamıyla bize olan, hatta adı bile bizimle tescillenmiş olan Türk kahvesi örneğin. Hacivat Karagöz, baklava,
Hacivat Karagöz yakın bir süreçte baklava. Müzik anlamında yine çok fazla şey.
bunun gibi şeyler, müzik, yani Yunanistan bunları biraz daha bizim der gibi sahiplenmeye çalışarak, nazarlık mesela, bunları sahiplenmeye çalışıyor ve UNESCO adı altında Birleşmiş Milletler'in kültürel miras listeleri oluşturuluyor. Her sene bunlara bastırıyor ki bu değerler bizimdir, bizim tarafımızdan bilinsin, dünya öyle bilsin diye. Ne yazık ki öyle değil.
Sizin görüşünüz nedir peki?
İşin aslı öyle değil.
Çok fazla soru işaretleri teşkil ediyor aslında bu durum.
İşte o soru işaretlerini ancak ne yaptığımızı fark ederek giderebiliriz. Bir şeyin çözümü ancak farkında olarak meydana gelir. Yani siz bir sorunu görmezden gelirseniz tabii ki göremezsiniz ve çözmek için de bir çaba sarf etmezsiniz. İlk önce sorun neymiş diye elinizde bir kağıt var.
Olduğu şekilde kalır.
Buraya ilk önce sorun bu. Yazacağız bunu ve okuyacağız, okutacağız. Daha sonra bunları nasıl çözebilirim sorusunu soracağız. Ve diğerlerinden fikir alacağız. Daha sonra bunları yürürlüğe koymaya, somutlaştırmaya çalışacağız. Her şey ilk önce farkındalıkla başlayacak.
Evet.
Çünkü ne yazık ki bizim tarihi eserlerimizin üzerinde